Bize açı bulayım. Tekrar güneş kremi tazeleyelim. Sonra lip nemlendirici yine. Dudağa.
Nemlendir. Aa.
Düşme. Şu an bir tane TikTok'ta kafe gördük. Onu bulmaya çalışıyoruz. Çok tatlısın sen. İçeride mi oturalım, dışarıda mı?
Bir içeriye bakalım belki.
İçeri bakalım. Dur.
Ah, sıcak. Espresso zaten şey varsa büyük ihtimal Americano da vardır.
Aynen. Aynen. Sanırım o bu arada.
Ama şunlar da ha, aynı şey.
Şu an kafenin videosunu çekmeye dışarı şey yaptık. Kafe falan çok güzel. Çok tatlı. Duyulmuyorum büyük ihtimalle. Ben bunda dengemi sağlayamıyorum. Otururken <laughs> dengesiz miyim ben? Hayır.
Ucuna otur.
Tamamdır. Halledeceğim.
Ay poz vereyim.
Aynen, her yerden fotoğraf afiş çekiyoruz. Paparazzi gibi oldu.
Ice cream.
I can put ice cream. Yeah.
Yes, this one.
Bu benim sapsarı gözüküyorsun.
Işıktan dolayı bence gel.
Işık sarı. Neyse çok pahalı, tamam mı? Hem tadı ekşi, çamaşır suyu içiyormuşum gibi.
Abart.
Öyle içebiliyor musun?
Çamaşır suyu için.
Ya yürü git. Para verdik diye içiyoruz çok pahalı diye.
Kafein lazım zaten bana, çok seçici değilim.
<laughs> Sonra kurabiyesi güzeldi ama çok küçüktü ve pahalıydı. Bu kadar.
Birkaç tane daha fazla koysalar ve kahvelerini geliştirseler burada daha fazla iyi. Hani düzenli.
Evet, kahvenin asitonu çok yüksek. Kahve çok ekşi. Sorun o zaten.
Aynen. Daha düzenli müşteri eder.
Şimdi fotoğraf kabinleri var ya TikTok'ta sürekli görünüyor. Onu bulmaya gidiyoruz. Fotoğraf çekeceğiz. Bu kadar.
Harika bir <laughs> kameraman olduğum için.
Şu ışıklar da güzel. Ben az önce düştüm, tamam mı?
İnsanların ellerini çekmeyelim.
<laughs> İşçi olarak çalışıyorsun ama kameraman.
Evet. <laughs> Ben önce düştüm. Ebrar onu çekiyor.
<laughs> Başını yakalayamadığıma üzgünüm şu an. Flash açıkmış.
Hala çekiyorum. Ebrar onu çekiyor. Yardım etmek yerine kolum ağrıdı. Demek ki düşsem. Ya. Ya.
Kedi. Kedi.
Tamamdır. Gidelim.
Arkası çok korkunç. Seni doğru düzgün çekemiyorum.
Senin kameramanlığın mükemmel. Ver.
Bak orada sarı çıkıyor musun?
Bayağı baksana sapsarıyım.
Burada bu ne?
Orada göster bir.
Yönet diyor.
Çekemiyorum.
Oo, şimdi değil desek sadece bize bak.
Hı. Beni bekleyin. Geliyorum. Aklıma şu an şarkı çalıyor. Ebrar şarkı söylüyor. <laughs> Şu an sıra bekliyoruz. Fotoğraf kabini sırası. Umarım 3 kişi ona sığarız. Sığarız.
Şeyi, hani direkt okuyabiliyor musun rahat?
Telefon arkası. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? İlk başta tavukçuya gidelim dedik. İşte farklı bir yerde yemek yiyelim, tavuk falan yiyelim diye. Sonra bulamadık tavukçu. Ondan sonra öyle sokaklarda dolaşıyorduk yani. En son işte artık çıkalım deyip vazgeçmiştik. Burger King'e falan gidecektik. Sonra bir anda Çin restoranı bulduk. Çin restoranına geldik. Öyle. <laughs> Çok random gerçekleşti. <laughs> Gerçekten randomdu. Öyle. Ama bence güzel denk geldi. Değil mi?
We got a lot of passion, girl.
<laughs> Her yer aynı çekiyorum.
Güzel poz ver.
Nasıl?
Bayağı. Sen de güzel poz ver.
<laughs> Aa ben.
Ama ben.
Umarım şarkı çok duyulmuyordur arkada. Telif yerim. Şarkı kapatsak olur mu?
Gelmiyor ki.
Şarkı kapatsak olur mu yalnız? Ben telif yiyorum da. <laughs> Göstereyim. <laughs> Bunun adı ne oluyor?
Kaliforniya.
California roll mu oluyor? Diğeri?
Hangisi? Bunlar maki. Bu somon.
Bilmem.
Ama bitti şey zaten.
Biraz daha poz
Bunda acı yağ var bu arada istersen.
Türkiye'ye gerek yok bence. Nasıl? Beyza. Allah belanı vermesin. Çok kötü. Benim karıştırdığım böyle değil. Ne yapmadım? Wasabi'nin yarısını döktün mü Beyza? Beyza. Ciğerimi söktün. Oy. Şaşma. Tepki bekliyorum. <laughs> Beyza sadece yiyor bakıyor yana.
<laughs> Güzel. Fena değil.
Dok olunca daha güzel oluyor. Bir şeyler çıtır olunca.
Kesinlikle o yani.
Çiğ sonra deyip bizim sushi yememiz falan. Abim diyor ne diyor.
Hı?
<laughs> Çiğ diyorum. Abim ne diyor. Beklemiyorum.
Zencefil turşusu.
Çok kötü. Ladies first baby, I am. Acı daha ekledim şöyle.
Beyza zaten bunu sen yiyemezsin.
Şu an 50 aboneye özel <laughs> çileğimi Ayşegül yiyor arkadaşlar. Yani şu an şikayet ediyorum. Ve bahanesini biliyor musunuz? Ben kahve içemiyorum dedi. Kahve ile çilek ne alakası var yani? Şarkı duyulmuyor değil mi şu an? Duyulmasın çok.
Şu an yok.
Duyulmasın ki telif yiyeyim. <laughs> Bana özeldi bu.
Gördüğüm en şanslı insansın Beyza.
<laughs> Kesinlikle.
Naneli de.
Bu elma var. Elmanın
Kahveler gelmeden tatları yok ettik hepimiz. <laughs> Flashback yaşadım. Ne? Şuna bakalım. Bu Meryem Ana mı? Hayır sanırım.
Ha, değilmiş. Aziz Antoine. Erkekmiş.
Gerçekten mi? Evet.
Çekelim.
Kızları kaybettim. Kızları kaybettim.
Neredeler?
Ben de bilmiyorum. Gerçekten dua ediyor. Gel. <laughs> Dua ediyor. Role bürünmek için arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ettin mi?
Çok güzel şeyler
Hı hı. Çok güzel görünüyor. Gel. Okey, dejavu olduğumuza göre gidebiliriz. <laughs>
Oraya da gidelim. Aa, kapalı.
Ha. Kapatmışlar. Bu sefer içeriye girebiliyoruz. Açık. Kapı. Tamam. Tamam, yasak son. Uyarana kadar beni. Bağırsaklarını boşaltıyor. Ne yapıyor? Adak. Bağırsaklarını boşaltıyor.
Aynen çıkmışlar.
Geldi. Sesli konuşuyor. Aynı desibelle konuşuyor. Kocaman her yerde sessiz olun yazmasına rağmen.
Sezon yazmasa bile içeri çok sessizken bağırmak garip geliyor.
Aynen.
Ebrar da laf söyledi.
Duymadım.
Bayağı fısıldayarak laf söyledi.
Sonra ne oldu?
Ve onlara söylemedik.
Dönüp devam etti.
Ha.
Sessiz yazmasına rağmen nasıl sesliler ya dedi.
Duyacakları şekilde söyledim bu arada.
Duydular bu arada.
Bir de
Çok farklı gerçekten.
kimin denediğine göre nasıl değişiyordu.
Left her home to find where she belongs.
Diyorum ya.
Her mother's scared to leave her all alone. But she got time and she knows what to figure out. This ain't in a dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, you regret it all too much. Just wait, I will find you someday.
Şu an son çekmelerimi yapıyorum çünkü şarjım çok az. Şu an yemek yemeye geldik. Bayağı 15 falan kaldı. <laughs> Ece ölmeye başladı. Aa, azıcık şarj takabilirim. Neyse yemeği çekemem büyük ihtimalle. Şarj takacağım. Aynen. Onu söyleyeyim dedim. Hamburger yemeye geldik aslında.
You got time, and you know what to figure out.
Öyle.
This ain't in a dream, a place where it's.